Ben Utku, bugün sizlerle Süper Kankiler kanalında ben, Orçun ve Emir e, Zile Bas Kaç oyununu oynayacağız. Şimdiden iyi bir video olacağını düşünüyorum. Like, at, like ve yorum atarsanız seviniriz. Videoyu da paylaşmayı unutmayın.
Abone. Abone.
Şimdi abone olun. İyi seyirler. Bekle bekle bekle.
Evet arkadaşlar.
Hayır sakın.
Emir başlayacak. Bas.
Hayır hayır hayır.
Hop.
Emir bir gelsene aga.
Bir kişi var.
Aga bir gelsene.
Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup geliyorum. Hepinize iyi seyirler yine de.
Allah.
Videoyu başla, videoyu durdurup geliyorum. Evet, Emir basıyor şu an. Emir hadi. <laughs> Koş. Oha, babamlar bile var. Koş beyler. Ve videoyu durdurup yeniden geleceğim. Evet arkadaşlar, yeni oyuncumuz katıldı, Hasan. Ve o da bize eşlik edecek. Ve, ve ikinci yeri ayarlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben şuraya basıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bastı. Bastı arkadaşlar. Bastı arkadaşlar. Oh, kaçıyoruz. Arkadaşlar, Orçun da burada basan arkadaş. Geçen de ben basmıştım. Şimdi sıra Utku'da.
Sıra bende arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar videoyu durdurmamız lazım.
Aga kaçın yiğitler söyler.
Ee, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, Utku size bir şey diyecek.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoya beş veya on beğeni gelirse Suriyelileri yapacağız bu S B K'yı. O videoya da yirmi like gelirse delinin evini yapacağız. Bu bir geçen bizi baltayla kovalamıştı.
Evet arkadaşlar, Utku.
Burada hemen şey var.
Oraya bas o zaman Utku. Basalım kaçalım diyorsun. Bastı, kaçın beni. Fırtına. Kaçtık. Ay. Evet arkadaşlar. Kapanışta karşınızda olacağız.
Bir.
Evet arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi beş ve on like gelirse delinin delinin ziline basacağız. yirmi like ve yirmi ve otuz like arasında gelirse Suriyelilerin ve delilerin ikisine de basacağız. Hepsine basacağız. İstediğin yorumlarda bunları belirtin. İstediğiniz challenge'ı, istediğiniz şeyi yapabiliriz. Ve Emir bir şey demek istiyor. Emir'e tutalım kamerayı.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ee, beğenilerinizin e, devam ettiği anda e, challenge'larımız ve oyunlarımız devam edecektir. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.
Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Hepinizi seviyoruz. Ve bam!
Bye.